Hepinize merhaba arkadaşlar. Bugün sizlerle Brawl Stars oynuyoruz arkadaşlar. Dünkü videoyu izlediyseniz zaten bu iki gün boyunca Brawl Stars gelecek arkadaşlar. Bugün sizlerle birlikte arkadaşlar Poyraz'la versus atacağız. Onun kanalını açıklamaya bırakıyorum arkadaşlar. Gidip abone olabilirsiniz. O da FIFA Mobile videoları çekiyor. Şimdi arkadaşlar hazır verdi. İlk önce ben hangi karakterle oynasam, ben kendi harita tasarladım. İsteyen arkadaşlık atabilir ama böyle tanıdık ismi böyle Roberto Carlos diyor, bilmiyorum. Hepsini kabul ederim belki. Hangi karakterle oynayacağımı seçeceğim hemen arkadaşlar. Şimdi haritayı görmediniz siz, haritayı göreceksiniz. Onun için ben B'yi seçeceğim arkadaş. B'yi B'yi seçeceğim. Yıldız gücü ayarlay ayarlayalım hemen, koruma olsun. O çok iyi bir yıldız gücü. Ben hazır verdim. Şimdi o hazır verince V S'ye başlayacağız. Harita gerçekten çok değişik. Ben ayarladım. Biraz reklam amaçlı ayarladım yani. Ortada hop, aa, yan yana doğduk. Çok kötü oldu bu. Direkt ışınlanalım. Tamam, bu kadar. Oha, botları kapatmayı unuttum. Aa, dur. Evet arkadaşlar, botları kapatmayı unuttum. Oynayalım mı? Botları kapatmayı unuttum ben. O ışınlandı değil mi o? Haberi mi geldi? Etrafına bilerek şey koydum arkadaşlar. Aa, geriden geldi, öldüm. Öldüm. O öldüyse bir bakalım, çıkış diyelim bakalım ölmüş. Botları kapatmayı unuttum ben arkadaşlar. Ee, nereden kapatıyorduk botları? Bir yarım saat ara bul. Nereden kapatıyorduk? Heh, böyle kapatıyorduk. Bayağıdır oynamıyorum. Kapattık. Şimdi yan yana başlamayız inşallah. İzle diyelim bakalım ne yapıyor. Savaşmıyor, tamam. Çıkış yerine biz hangi şeyi alalım arkadaşlar? Bo'yu alacağım ben. E, göz olmasın, fazla çimenlik yok. Ayı kapanı daha, ayı kapanı daha iyi bence arkadaşlar. Ee, yarın çok güzel bir video gelecek Brawl Stars ile ilgili arkadaşlar. Ee, şimdiden spoilerını vermeyeyim ama bir şeyler yapacağız yani. Güzel bir karakter değil de skin denemesi yapacağız. Hangi skin olduğunu görürsünüz. Güzel bir skin. Niye savaşçı bitmedi, izlenmiyor da. Allah Allah. Bir de atalım. Savaşıyor diyor hala. Heh, davet ettik. Hazırı verdim hemen arkadaşlar. Evet, başlıyoruz. Bu sefer tam bir V S olacak. Botlar yok. Aynı yerden başladık. Heh, tamam, başlamadık arkadaşlar. Sıkıntı yok. Gerçekten güzel bir harita. Ortayı da size göstereceğim.
Siz de bir like atıp abone olun arkadaşlar. Demeyince atmıyorsunuz bak. Az kaldı. iki yüz onda olmak üzereyiz. Yavaş yavaş. Hiç acelemiz yok. Bir ışınlanayım, belki yanına giderim. Oo gittik gittik gittik, sakin. Hadi be. Ben de şu maviye bineyim. İyi, aynı yere gelmemiş. Kırmızı değil. Aa bak. Çok güzel, eğlenceli bir harita. Birbirinizi bulmaya çalışıyor. Aa geliyor galiba. Yok, ben gittim. Nerede şu anda? Aslında pusu bile. Evet, ortaya göstereyim hem size arkadaşlar. Hopper Umut yazıyor. Ee, doğma yerleri bir şurada var. Bir şurada, bir de her tarafta ikişerli var arkadaşlar. Burada hepsinde altı tane kutu var. Herkes eşit olsun diye. Öyle bir gücümüzü dolduralım biz. Bayağıdır oynamıyorum. Yenerim diye tahmin ediyorum ve geldi. Tamam. Şuraya attım. Sıkıştırayım buradan. Oraya gidemez. Tamam. Tamam, güzel. Yükü on bir mi? Oha. Sen şaka yapıyorsun. Tamam, sıkıntı yok. Onlar orada kalsın. Yaklaşamaz bana nasıl olsa. Şöyle durayım. Gücüm de dolsun. Ama içimden geçer yükü çok fazla. Hiçbir şey yapamaz şu anlık arkadaşlar. Yaklaşmaya çalışıyor. Güzel. Bir tane vurduk. Güzel. Güzel, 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 güzel. Şuraya attım. Güzel. Don, don, dondu, dondu, don, dondu. Evet. Kaç? Ya bayağı az canlı aldım arkadaşlar son anda. Gerçekten çok güzeldi. Yükü çok fazlaydı benden. dört yük falan çok. dört yük falan çok diyorum. dört yük fazlaydı benden. Dynamike oynayacağım abi. Skinimizi de hem burada da denemiş oluruz. Zıplama, evet. Gerçekten güzel. Şunu da şu seçeceğim. Bu daha güzel. Hazır verdik arkadaşlar. bir sıfır öndeyim. beş veya üç olan kazanır. Tam bilmiyorum. Şöyle hemen atalım bombalarımızı. Attık. Bilgisayar aa, zıpladık. Bilgisayarda da videolar gelecek arkadaşlar ama biraz daha sonra yani bir. Hayır, geldi. Geldi geldi geldi. Yok, gelmemiş. Oo, o şansa bak. Şanssızlıkla son nokta. İyi ışınlandı iyi ki arkadaşlar. Yoksa alıyordu beni net. Poyraz'a fazla bilmiyor. Hayır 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 hayır. <laughs> Yok böyle bir şey ya. Gerçekten zıplama özelliği yani bitirdi beni. Hayatımı kararttı. Kimle oynayalım? Barley ile oynayacağım. Ay. Sesim gitti birden. Şu anda bir bir arkadaşlar. üç olan kazanıyor diyelim. Az yük var bak burada. Ben altı koymuştum. Azaltıyor. Kendi şey azaltıyor galiba arkadaşlar. En fazla şu kadar olabilir diye. İyi, onun yerine gelmedik. Geldik. <laughs> Direkt gidiyor. Hayır. Direkt kaçıyor arkadaşlar. Yük, yük topluyor. Aslında güzel bir hareket ama Burada da yok. Şuraya geçelim. Gerçekten ha, ha, oo, çok güzel, gelme. Gelmezse alırım arkadaşlar. Evet, maç bende. Geçmiş olsun diyoruz. Geçmiş olsun, geçmiş olsun. Burada da bir daha ışınlanalım. Şuradan ışınlanalım. Hepsi birbirine bağlı oluyor arkadaşlar. O da beni kesin böyle arıyor. Oo, gitti gitti gitti. Gördüm. Ortaya gidelim artık. Yeter arkadaşlar. Orası iflas oldu. Haritayı beğendiyseniz arkadaşlar e, bu haritayı gönderebiliyorum arkadaşlık atanlara. O gördüm. Geçmiş olsun. Bitti arkadaşlar. Yendim büyük, büyük. O, o da çok vuruyor. O da çok vuruyor ama öldü. Şöyle bir attık ve G G arkadaşlar. Hadi. Sal. Yes, evet arkadaşlar iki bir oldu. iki bir oldu. Bakalım kim kazanacak. Ben bayağıdır oynamıyorum. O da yeni başladı arkadaşlar. Onun kanalında açıklamada linki var. Onda abone olabilirsiniz. Kimle oynayalım? Tarayla mı oynayalım? Mortis oynayacağım ya. Çok kötü bir harita yani Mortis'e göre ama. Hayır hayır hayır, çıkış yap. Mortis'in canlı olmasını seçtim ya. Yani ben sarmal daha iyi arkadaşlar da. Ya yanlışlıkla bayağıdır yani. Dikkatsizliğime geldi. Kestim. Şöyle bir ışınlanalım bakalım nereye gelecek. Oo, hayır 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 kaç. Aslında keser miydim? Zor. Ya şansa bak. Git git kaç. O kaçıyor, o kaçıyor. Buradasın biliyorum. Gitti mi ki? Şöyle alalım hemen. Çok güzel güzel güzel. Gitti galiba arkadaşlar. Geri mi geldi? Aslında pusuya atacağım. Evet. Pusu. Hayır. Ya harita beni trollüyor. Bu ne ya? Ortada Hopper Umut yazıyor arkadaşlar. Ya tam böyle dalacağım. Engelliyor ya. Çok güzel. Bunu da aldık. Parçalayalım şunları da. Evet, orada arkadaşlar on bir yüküm, altı yük. Vay, özellik basıyor. Benimki de iyi aslında. Kill aldığında da şu an hiçbir özelliği yok yıldız gücünün. Çok vuruyor ya. Şu anda beni kovalamasını istiyorum. Taktiği uygulayacağım arkadaşlar. Saçma ama taktik. Hayır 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 hayır. Özelliğini bastı. Özellik bastı. Özellik bastı. Kaç. Tamam. Şurada bekleyelim. Alırız biz onu. Çok güzel. Mükemmel bir şekilde aldık. Sarmal olmamasına rağmen üç bir oldu arkadaşlar. Son bir el daha atacağım arkadaşlar. Bir şans vereyim. üç bir belki yener. Aha dur. Ya dünkü videonun aynısı ya. Şanssızlıklar içinde yaşıyoruz. Bu ne ya? Of. Vallahi of ya.
Şöyle hemen alalım. Tak. Şunu da alalım. Yanıma gelebilir her an. Gerçekten bu harita oluşturucusu da gerçekten çok güzel. Lan gelme, sal artık. Sal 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 beni. Aa, kaçmaya çalışıyor. Hayır. İkimiz aynı anda geldim. Kesiyorum. Ben de. Evet. Biçiyorum. Evet. Hadi. Son anda. Son anda kestim. Şanssız başlayabiliriz ama kestim arkadaşlar. Şuna gelelim. dört bile oldu. beşte bitsin o zaman. Kimi alalım? Değişik El Primo'yu alayım arkadaşlar ben. Evet, bunun bir dakika hemen hız yok. Alev olsun arkadaşlar. Şunu da atma olsun. Eğlenceli trolleriz. Yarın bir tane skin alacağım arkadaşlar. Ufak bir, ufak bir tüyo vereyim. Skin gerçekten güzel bir skin alacağız. E, bayağı oyun ben genellikle FIFA Mobile çektiğim için arkadaşlar, yani FIFA çektiğim için Brawl Stars'ı fazla oynayamıyorum. Onun için elmasın falan da yok yani skinler. Arada oluyor skin alma. Hadi yakalarsan bırakmayacağım. Burada mısın? Değilsin. Şuraya gel hemen. Burada mısın? Değilsin. Şuraya alalım. Dolaştık. O da dolaşıyor büyük ihtimalle. Şuraya alalım. Bir daha şu, yok oraya değil. Şuraya alalım. Tamam, burada. Oo Shelly. O abi özür. Şöyle trolleyelim. Hop. Tamamdır. Troll yapacağım arkadaşlar. Hop. Hayır. Ben şeye basmıştım. Tamam, beş iki oldu. Bakalım beş beş yapabilecek mi? Yendiğimiz an maç bitiyor arkadaşlar. Şöyle bir şey var ya, onu unuttum arkadaşlar. Videonun başına belki eklerim, tam bilmiyorum ayrı bir şey olarak. Brawl Stars'la e, ne zaman gelir tam bilmiyorum. Aş, bu videonun aşağısına arkadaşlar Brawl Stars I D'nizi bırakın. Size ya da siz atın arkadaşlar. Siz atmayın aslında, bir sürü atan var. I D'nizi bırakın, aranızdan işte kaç kişi olur tam bilmiyorum. Bazılarınızı alacağım. Onlarla birlikte topluca bir V S yapacağız. Hatta ödüllü böyle turnuvalar da yapacağız daha. bin abone hele bir geçelim arkadaşlar. Ben şimdi Rico ile oynayacağım. Çarptıra çarptıra oynarız diye tahmin ediyorum. Tamam. Bu maçı alırsak bitiyor. Videonun başına eklerim ya yazı olarak ya şey olarak. Geçiyor değil mi? Evet, buralardan geçiyor. Güzel. Şöyle bir hemen alalım. Şöyle yapalım, bu işimize yarar çünkü çok uzun kırıyor. Güzel, hemen aldık, işini alalım. Yanına geleceğiz mi? Shelly falan almamıştır inşallah. Şunu da şöyle yapalım. Tamam, yeter, bundan sonra yapmaya gerek yok. Tamam, yükümüzü aldık şimdi. Gidelim buraya. Aynı yere geldik. Şuraya gidelim. Orada mı? Değil. Kırmızıya binelim. Burada o Shelly almış. Hemen mavi. Arkasından çabuk çabuk. Biz, ay, sarıya bindi. Hemen hızlı. Çok güzel. Çok güzel aldık. Çok yani çok eğlenceli bir harita. Sizlerle oynarken hatta daha da güzelleştirebilirim. Haritanız varsa onlarla da oynayabiliriz arkadaşlar.
Bugünlük videodan bu kadar. E, otuz beş elmasım var gördüğünüz gibi. Onlarla güzel bir skin alıp yarın tanıtımını yapacağım arkadaşlar. Güzel birkaç elle gireriz. Bayağıdır oynamıyordum. Değiş, yani değişmiş. Oynamayalı bayağı değişmiş. Mesela bu böyle değildi yani. Değişmiş, güzel olmuş. Yavaş yavaş güncelleme de gelmiş hatta. Ben oynarken otuz dört karakter vardı. on karakter gelmiş. Ben oynarken arkadaşlar Sandy Amber yoktu. Yani ilk başta video çekmeden şu ilk, ilk altı yoktu zaten arkadaşlar. Nani de sonradan geldi. Edgar'da. Böyle bir hesap, e, bir tane daha hesabım var arkadaşlar. O biraz da onda bayağı biraz daha benim hesaptan biraz daha karakter var. Onunla da videolar gelecek. Like atıp abone olmayı unutmuyorsunuz gençler. Bugünlük videodan bu kadar. Kendinize iyi bakın. Bay bay.